Ona bakarız. Bakın buna bakmamışız mesela. İzmir Demir Çelik'ten bir devam edelim arkadaşlar o zaman, olur mu? İzmir Demir Çelik'ten devam edelim yolumuza. Evet. Şimdi hemen açılsın ekranımız. İzmir Demir Çelik. Şimdi arkadaşlar İzmir Demir Çelik'te ne diyor? İzmir Demir Çelik burada 18.80. Biz buna ne demişiz öncesinde? Ona bir bakalım. Onu bir hatırlayalım da ondan sonra devam edelim. Bir hatırlama yapalım. Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. O yüzden geçmişine bir bakalım ne demişiz. Arkadaşlar İzmir Demir Çelik'e demişiz ki 17, 18'lerde desteği var. Yukarıda 23.70 kırması halinde 27 ve 30'ları var demişiz. İzmir Demir Çelik'e en son onu demişiz arkadaşlar. Biz biliyorsunuz ki bu hisseye çok önceden 16, 17, 15 oralara geleceğinden bahsetmiştik. Çok ciddi bir prim yapmıştı. Ama sabreden arkadaşlarımız da için demiştik ki bu hisse yükselmek istiyor daha sonrasında. Ama yeni yükseldi, sabır isteyebilir demiştik. Söylemiştik bunları. Şimdi ne oldu? O seviyelerden tekrar yükseliş yaptı. Yani çünkü yanlış yerden alan arkadaşlarımız sabreden tekrar parasını belki kurtarmıştır. Ama sabretmeyen ucuza verdi zararına mecbur. Bak ne olmuş bu hisse biliyor musun? Bu hisse bir ay önce bakmışız yine. Eylül, Ekim, 2 ay önce mi bakmışız? Bak bu hisse yükselmiş. Yukarıda 20'leri görmüş. Çok önceden bakmışız biz ya. Kaçı görmüş bu? Bir daha görmüş yukarıları. Bak 26'ları görmüş. Ben de demişim ki 30'ları görecek. Görmüş mü? 26'yı görmüş. 30'u görememiş herhalde. Göstermemişler. Göstermemişler. Yani arkadaşlar burada hani zamanında zarar eden vardı ya, şuralara gelmişti 17'lere falan gelecek demiştik. Zamanında zarar edenler burada parasını çıkarttı, kurtarmış olması lazım. İnşallah kurtardınız, değerlendirdiniz bu fırsatı. Çünkü ne demişiz burada biliyor musunuz? 27 kırarsa 30. 27'ye kadar gitmiş herhalde. 26, 27. Ben öyle gördüm. Tamam işte ya gitmiş. 26 küsürleri görmüş. Nokta atışım bana göre nokta açısı. Zaten spekülatif hisse arkadaşlar bu. Yani görebileceği seviyeler bunlardı. Belki tekrar görebilir ileride. 30'u görmemiş. Düzeltme yapmış orada. Biraz daha oyalayacaktır burada. Bir bakalım endeks bazında ne görünüyor. Evet, İzmir Demir Çelikçiler iyi bilir. Ben o zaman düştüğü zamanlar dediğim yerlere geldi ve oradan arkadaşlar bu hissenin ileride yükselişi var demiştim. Ama sabredene, yanlış yerden aldığınızı ve sabır etmek gerektiğini söylemiştim. İşte sabreden tekrar parasını yerine koydu. Belki karını da yaptı yani. Çünkü bu hisse bir önceki seviyesi 28'de hemen hemen ona yakın bir fiyata gitti. 26'ya gitmiş, daha ne olsun yani.
Peki bundan sonra ne olur? Bundan sonra ne olur arkadaşlar? Bundan sonra hisse hedef görmüş. Burada söylediğimiz seviyeye de gitmiş. Bu 26'lar herhalde bunun için burada hedef seviyesindeymiş arkadaşlar. Ben ne görüntülüyorum biliyor musunuz İzmir Demir Çelik'i? İzmir Demir Çelik'i burada gelmiş yine destek yapmış. Hiç rahat durmuyor. Gelmiş yine desteğini yapmış. Burada tekrar bir tepki alımı olacaktır. Tekrar tepki alımı olacaktır. Ama bu tepki alımı yine sabır isteyecektir arkadaşlar. Eğer yine aynı şekilde yukarıdan yakalananlar varsa, bu şimdi daha önceden tecrübemiz var. Buradan yakalanmışlar vardı. Şimdi burada yakalanmışlar varsa arkadaşlar biraz sabrederseniz ileride arkadaşlar bu hissenin burada inşallah buradan dönerse %50'ye kadar yükselişi var. %50 ne yapar arkadaşlar? %50 ne yapar? Buyur 30 lira. 28. 28, 30 var yani yine. Ama sabır. Ne zaman yapar? Şimdi ona bir şey diyemem. İşte burada ne kadar beklediyseniz bir o kadar daha bekletebilir. Ama arkadaşlar dediğim gibi tekrar tepki yükselişi yapıp bu hissenin trendi çünkü bu. Yukarıda 30'ları var. 28 görünüyor da muhtemelen orası o civarlar yani. Yukarıda bu seviyesi var. Aşağıda da süründürebilir. Buralarda kalabilir, oyalayabilir vesaire gibi durumlar var arkadaşlar. Bu yükseliş değil aslında. Bu tepki yükselişi. O 26'lar, 28'ler, 30'lar tepki yükselişi arkadaşlar. Çünkü asıl yükselişini yaptı bu hisse. Bundan sonraki yükselişler tepki yükselişi olabilir. Tabii ki bu süre zarfında endekste bir çöküşe denk gelmezseniz. O da var yani. Çok uzun süre bekletirse, endeksin çöküşüne denk gelirse bu rakamlar aşağı düşebilir yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Aşağı düşer. Biraz daha aşağı düşer. Evet. Orada zaman kavramı da önemli. Şimdi bir hisse o hareketini yaptı bu trendinde. Şimdi endeksin çok aşırı bir şekilde bekletir. Endeksin düşüşüne denk gelirse, çöküşüne falan denk gelirse, hani virüs gibi ya da benzeri bir şeylere denk gelirse o zaman o hareketi de unutabiliriz yani. Evet, ama öyle bir durum olmadığı sürece o beklenti içerisinde olunabilir arkadaşlar. Şimdi ben ne görüntülüyorum onu söyleyeyim size. Bu hisse tekrar fırsat verdi. Zarar edenlerin inşallah ümit ediyorum zararlarını kurtardı. İleride hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var görüntülüyorum. Burada şu anda trendi var. Burada trendi var bakın. Şu trend, bir saniye, bunu biraz yamuk çizdik galiba biz de. Düzeltelim bunu. Biraz yamuk çizdik galiba. Evet. Aslında yamuk değil de burada spekülatif hareketleri var arkadaşlar. O yanıltıyor bizi. Şurada direnci var bakın. Evet. Burayı da şöyle çizebiliriz. Burada desteği var. Şu. Böyle bir trendi var bakın.
Aslında nasıl biliyor musunuz? Bu biraz daha aşağı gelebilir sanki. Evet, biraz daha kayabilir gibi duruyor. Ben buna bir şey çizeyim. Güzel bir destek seviyesi çizeyim. Bir saniye. Evet. Hocam 2 aydır bakılmayan. Tamam. Alcar mı? Bakılmadı mı? Ha, öyle eski hisseleri sorun bakarız. 2 ay, 1 ay geçmiş hisseleri sorarsanız bakarız. Şu İzmir Demir Çelik'i bir çıkartalım aradan da. Şimdi İzmir Demir Çelik'in durumu bu arkadaşlar. Bu şekilde görüntüledim ben. Birazcık daha aşağıda gelebileceği seviyesi varmış. Güzel destek seviyesi. Bakalım orayı buradan kesebilecek bir şey bulabilecek miyiz? O bizim için önemli. Yani daha kötü seviyesi varsa bilelim. Burada bir desteği var ama burayı kestiremedik. Şuradan kestirsek. Evet. Olmadı bu iş. Bir saniye. Bu iş olmadı şu anda. Böyle olmadı. Ben şöyle yapacağım. Bir saniye. Grafiği değiştireceğim. Şimdi ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hisse satış fırsatını tekrar verdi. Aşağıda destek seviyesini tekrar tepki yükselişi yapacak. Ben konuyu biraz anladığım gibi o konuyu size anlatacağım arkadaşlar. Burada hedef görmüştü bu. Hedef görmüştü. Yalnız grafiği çok bozuk olduğu için biraz uğraştırabilir arkadaşlar. Evet, burada güzel desteği de vardı. Bu desteği de kırmış herhalde, altında kalmış. Evet. Şurada hatta. Çok fazla desteği var bunun da canım. Uğraşılmıyor yani. Ama en güzel desteği şuralar işte. En güzel burası ama buranın altında kalmış. O kötü. Demek ki bu bantta bu. Şu bantta. İşte burada aşağıda gelebileceği bir miktar daha seviyeleri var. Gelebilir diyor. Şimdi biz bunu bir de şuradan kestirelim bakalım. Evet. Ben buldum. Ben buldum konuyu anlatacağım. Konuyu anlatacağım size. Ben buldum. Burada güzel desteği var arkadaşlar. Bakın buradaki destek şuradan denk geliyor. Geçmişten de çizdim ki biraz grafiği anlayabilelim diye. Şurada kötü bir seviyesi, ufak tefek bir seviyesi daha var. Oraya kadar da geri çekilmeye dikkat edilse fena olmaz gibi. Çünkü performans olmadığı için sadece destekle tutulmuş gibi görünüyor. Ben şimdi ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar İzmir Demir Çelik'le ilgili? Şimdi bu hisse arkadaşlar şöyle bir trend yapmış.
Böyle de bir trend yapmış. Aşağıda gelebilecek kötü seviyesi, bir kötü seviyesi daha var. Orayı da yazalım. Yine oraya kadar da gelebileceğini unutmayalım. %10. Yukarıda da arkadaşlar tepki yükselişi vesaire %50 dedim ama %40 görünüyor. Yani %40. Belki %50 olur. Bir anda giderse %50 olur ama burada oyalanıp giderse %30 falan da olabilir. %30, %40 ona bakarız, olur mu? Şimdi bir anda giderse %50 olur ama burada oyalanıp giderse o %50, %40'lara düşebilir diyor. Orayı kırması gerekir. Orada direnç oluşuyor çünkü. İşte zaman kavramı o yüzden önemli arkadaşlar. Şimdi ben bunun trendini söyleyeyim size. O trende göre artık. Aşağılarda 16.70'i var arkadaşlar. Çok güzel destek. 16.70. Buradan da bir çizelim mi? Bir saniye. Buradan da çizelim de teyit edelim. Üstüne koyalım. Ne dediysek oldu bu hisseyle ilgili ya. Vallahi oldu. 30 dedik de 26'ya gitmiş. O oldu yani. Ama kaç ay önceden yapmışız çalışmasında. Yakın zamanda baksaydık belki onu da görürdük. Gayet başarılı gidiyoruz arkadaşlar. Bu hissenin burada trendi var işte arkadaşlar. Bu trendi de teyit ettik biz. Burada görebileceği bir seviyesi var. Ben şimdi bu hisseyle ilgili olarak %10 altını gördüm. %10. %10'unu bir alayım buradan. Evet %10. Bakın burada da verdi. Yani 16.70'ler falan. Yukarıda da tepki yükselişiyle arkadaşlar %25'i verdi burada. Ama daha fazla olabilir diyor. Spekülatif daha fazla olabilir diyor. Yani şu hareketler biraz abartılabiliyor. Ben şöyle yazayım. Ben böyle yazayım yine. Aşağıda arkadaşlar 16, mümkünse 16.50'ye kadar. Yukarıda da arkadaşlar %25, %28, %30'lara kadar. Yani o şekilde söylüyorum. Hatta %27 falan gördüm. Orayı yazacağım. Yani şu anda o görünüyor. Biraz fazla olabilir. Bir saniye şunu tam çizemedik galiba. Bunu tam oturtursak biraz fazla çıkartırız. Bir saniye. Bir saniye biraz fazla çıkartalım. Durun. <laughs> Biraz fazla çıkartalım. Evet. Şimdi şuradan yükseliş yaptığını varsayalım. Buradan %30'u veriyor. Tamam. %30 cepte. Aşağıda da %12. Tamam. 16.50 diyelim. Yukarıya da arkadaşlar %30'u kaça geliyor? 24'ler diyelim ya. 20 30 görünmüyor, 24 görünüyor şu anda. Öyle görünüyor arkadaşlar. Yani fazla yaparsa bir şey diyemem ama şu anda grafik ne söylüyorsa ben onu söylemek durumundayım. 23.70'ti zaten burası. Bakın 23.70. Şu anda bu hissenin 23.70 aslında hedefi. Kırarsa daha fazla yapar. Burada bakarız, tamam mı? 23.70 yazmışız da. 24'ler civarı işte. Aşağıda ne dedik? Aşağıda ne dedik biz harbiden? Aşağıda 16.
50. 16.70. Bakın orada da zaten yazmışız. 17 yazmışız. Görüyor musunuz? Orası işte yani. Bunları da silelim. Bunları da silelim. Kırmış zaten buraları. 16.70, 17 oralar arkadaşlar. Yani 16.50 diyelim hatta buna. O civarlar. Spekülatif hareketleri fazla. Bu hisse arkadaşlar şu anda 16.50 ile 24 bandı arasında hareket ediyor. 24'ü kırarsa orada ya da yakınlaşınca bakarız. Fazla da olabilir, yapabilir. Bir şey diyemiyorum. Şu anda mevcut piyasaya göre bu şekilde görünüyor. Başka bir şey göremedim ben. Orayı kırması lazım 24'ü. Kırarsa çok farklı şeyler olabilir ama şu anda ondan bahsedemeyiz. Görünen bu çünkü. Geçelim sıradaki sıradan devam edelim. Az önce bir arkadaşımız vardı hocam. Bir aydır bakılmıyor. 2 aydır. Hangisiydi o? Hocam marka bir aydır bakılmadı. Bir aydır. Tamam yazın bir aydır bakılmayanlar arkadaşlar. Yazın. Yazın bakalım. Marka. Bir aysa bakıyoruz buradan. Eğer